Farkındalık, yani mindfulness ya da anın içinde olmayı e, dem bu dem ya da huş derdem diye biliyoruz. E, bu eyyamcılık değil. Yani mesela Türkçe'de anlaşmak fiili andan geliyor. Ben Mehmet seninle aynı anda aynı şeyi hissettiysem anlaşıyoruz. Bak, aynı anı aynı duyguyla paylaşan insanlar anlaşmış oluyor. Anı paylaşmış oluyor.
Andan kaynaklı.
Andan geliyor. Miraçtır bizdeki e, mindfulness. Yani miracı e, Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam göklere çıkışı olarak hatırlıyoruz ama e, o çıkış, o anı, o hatıra bir öğretidir. Bize der ki bulunduğunuz her an, her nokta sonsuza, sonsuzca tomurla, tomurcuklanabilecek bir çekirdektir. Geçen aylardaydı. E, miracı anlatmam gerekiyordu. Böyle sekiz dokuz yaşlarında bir kız çocuğunu çağırdım sahneye. Elma getirmiştim yanımda. Böyle ısırdım, içinden çekirdeğini çıkardım. Çekirdek böyle parmağımızın ucuyla itiyoruz. Çöp falan diye rahatsız da oluyoruz. Düşse böyle bulamayacağız. Sude dedim, bu çekirdeğin içinde kaç ağaç var? Hani bir tane ağaç var desin de ben de ukalalığa başlayacağım. Demez mi? Sonsuz ağaç var. E kızım ben seni çalıştırmadım. Yani daha en son diyeceğimi dedin. Doğru ya. Ee, bir ağaç var ama bu ağaçtan meyveler var. O meyvelerden çekirdekler var. Bir sonraki mevsimin meyveleri var. O çekirdekten çıkacak ağaçlar. O ağaçlardan çıkacak yeni meyveler. O düşün, gidiyorsun. Kaç tane ağaç, kaç tane meyve, kaç tane çekirdek, o çekirdeklerden yeni ağaçlar. Birden o çekirdek böyle ara sıra elimizden de düşüyor, bakıyoruz sonra neredeydi diye. O koskoca konferans salonundaki en büyük şey oldu. Ağaçlar, ağaçlar, meyveler, meyvelerden yapılacak elmalı turtalar, elma reçelleri, elma suları düşün. Onunla sevinen insanlar, onunla birbirine sevgisini ifade eden, sevenler, kazananlar, aman Allah'ım.
Kazanan,
Dedim ki ya bu çekirdekte, e, hani şu kaybolup bazen bulamadığımız o çekirdek salonun en büyük şeyi oldu.
hatta bazen aramadığımız.
Ha?
Hatta aramadığımız.
Aramadığımız, evet. Buraya, buraya bu çekirdeğe bakanın nasıl yoğun baktığına bak.
Yani zaman içinde bütün o senaryoyu yazmış, orada duruyor. Diyor ki sen açarsan sonuna kadar yaşatırım diyor. Elma kasaları, elma kasalarının pazarlanması, satış, pazar, onun kokusu, elma satın alırken iki kişinin tanışması, evlenmesi, elma turtası, severim de bir de yani. O nasıl güzel bir şeydir o.
Ki ikinci kez söylüyorsunuz.
Elmalı kurabiye. Bir daha üçüncü kez de söylerim. <laughs> Elmalı kurabiyeyi çok seviyorum. Onun yaşadığı sevinç. Yahu diyorum, peki bu çekirdek parmağının ucunda duruyor Sude'nin. Galiba buradaki en değerli şey bu çekirdek oldu. Şimdi dedim Sude, bu çekirdekten mi vazgeçelim, senin parmağından mı? Yok canım, olur mu? Tabii ki parmaktan vazgeçmiyoruz. Ha, o çekirdekten daha büyüğü var burada. Senin parmağının ucu bak vazgeçilmez olan. Peki Allah korusun parmaksız yaşarsın, gözsüz yaşayabilir misin? Ha, ondan hiç vazgeçmiyoruz. Bak, senin gözünün ben görüyorum dedin o retinaya bakışa bak. Neler, nasıl bir bakıyor, ne görüntüler saklamış orada. Böyle olunca insan içinde bulunduğu anın sonsuza tomurcuklandığını anladığında ona özen gösteriyor. İhtimam gösteriyor. Almanca'da schonen ve schönen vardır. Schön güzel demek, schonen de özen göstermek demek. Yani özen gösterdiğimiz şey güzelleşir. Güzel olan şeye de biz kaçınılmaz olarak özen gösteririz. Carpe diem ya da huş, huş derdem.
İbnül Vakt.
<laughs> İbnül Vakt tabii. Ee, biz vaktin oğlu ya da kızıyız. Bütün psikoloji bunu söyler. Yani her birimiz içimizde bir hatıra ile var oluruz. Ee, bu geçmişimizle, hikayemizle şimdi buradayızdır. Dolayısıyla vaktin oğluyuz ya da kızıyız. Aa, bintül vakt de denir yani. O da kız demek. Ama Mevlana bir kademe öte götürüyor. Ebul vakt olun diyor. Yani bizim içinden geldiğimiz hikaye bütün ilişkilerde kendini ortaya çıkarır. Yani ben şimdi kırmızı desem sen kırmızı bir şeyi hatırlarsın, ben başka bir şeyi hatırlarım. Lügattaki gibi değildir o. Herkesin hatırasındaki kırmızı farklıdır. Ben nehir desem Sen Kızılırmak'ı anlarsın belki ya da Fırat'ı, Dicle'yi. Ben Yeşilırmak'la idare ederim. Ya da bizim Terme Çayı'yla idare ederim. Onun gibi e, taşıdığımız tarih e, bize şimdi burada yeni algıların kapısını açar. Her birimiz ayrı bir hikayenin içinden geliyoruz. O hikayeyi fark ettiğimiz anda, okumaya başladığımız anda oğul kız olmaktan baba anne olmaya doğru gidiyoruz. Yani Ebul Vakt, hadi onun da hanım versiyonunu söyleyelim, Ümmül Vakt.
Ömür vakti.
Yani bu e, başına gelen şeylere tepki vermenle, karşılık vermenle hayatını düzenleyebileceğin anlamına geliyor. E, Stoacıların felsefesidir bu. Öyle der Aurelius, Marcus. E, hayat başına gelen şeyler değil. Başına gelen şeylere senin verdiğin cevaptır.
Başka bir film repliği aynı onu destekler şeyde, hayat, hayatın boyunca aldığın nefeslerin toplamı değil, mutluluktan nefesinin kesildiği anların toplamıdır.
Evet, evet, evet.
Yani onun aynı duygudaki versiyonu aslında yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.